Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın son işlem günü. Daha borsamız kapanmadı. Az kaldı, 5 dakikası var. Yine dün aldılar, bugün verdiler. Dün biraz yukarı aldılar, bugün iyi verdiler hesabı. Şu an itibariyle 4 dakika var kapanmasına. 192 puan ekside görünüyoruz arkadaşlar. Şu an 7572 73 o civardayız. Yani ne olur bilemiyoruz. Çünkü millet beklemede, yani normal yatırımcı beklemede. O fırsatta bunlar basıyorlar. Az işlem hacmiyle bayağı aşağı doğru iyi ittiriyorlar endeksi. Dünkü işlem hacmi bundan yüksekti. Yani 112'lerde artılarda kapattı ama 80 milyar civarında işlem hacmi vardı. Şu an 61 milyar civarı, yani 200 puana ulaştık. Şu an 201'deyiz. Veriyorlar. Yani ekranda görüyorsunuz. Yani birçoğu dip değil bunların da devre kesici uygulanmış durumda. Yani sabahtan beri çektiler verdiler, çektiler verdiler. Yani ben yine diyorum her zaman dediğim gibi arkadaşlar, bu testere piyasası değişmiyor. Ne tam verebiliyorlar ne alıp yukarı götürebiliyorlar. Yatayı aldılar. Doldur boşalt para kazanıyorlar. Şimdi biz bugün ne yapacağız? Biz bugün bir Hektaş'ı tekrar bakacağız arkadaşlar. 18 Ağustos'ta en son incelemişiz Sasa ile beraber. Sasa'yı bir yaptık Cuma gün. Pardon, pazartesi gün. Şimdi bir Hektaş'ı tek başına inceleyelim. İki hisse çok uzun oluyor videolar. Şu an 208 puan eksideyiz. Teknik analize geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarımı beğenip altına bir kelime de olsun yorum yapmanızı sizden rica ediyorum, istirham ediyorum. Beni mutlu edersiniz, teşvik edersiniz. Yani gözüm endeksten ayrılmıyor bu arada. 210 puan eksi yaptık. Bilmiyorum son 2 dakikada geri ne kadar alırlar. Büyük ihtimal daha da verirler diye düşünüyorum. Şimdi onlar devam etsinler. Biz videomuzu devam edelim. Hektaş'ı geçiyoruz arkadaşlar. Hektaş'taki bir düzeltme seviyelerini kaldırdım. Sadece Fibonacci var. Bir de bizim orta vadeli bir trend çizgimiz var arkadaşlar. Şu. Bunu bıraktım. Şöyle uzatalım bakalım bir neredeymiş. Doğru. Şöyle yaparsak daha düzgün olacak bu da.
Çalışır ama şeyi bozar. Oradaki sapma trendi bozar. Trend çizgimiz bu arkadaşlar. Şimdi 19 kaç ediyor? 18 Ağustos. 8. ay. 8. ayın 18'i. Şöyle bir bakalım nerede bırakmışız? 8. ayın 18'i. Arkadaşlar tam da şurası. Şurası. Şurada düşüyormuş. Şu farenin ucuyla görüyorsunuz. Biz burada bunu yorum yapmışız. Şu an ne yorum yaptım ben de bilmiyorum. Bu buralarda doldur boşaltları yapmaya başladığı zaman ben bunu bir düşen çizmişim arkadaşlar. Geçmişe dönük şimdi okuyoruz. Bir paralelini almışım. Bu paralelin içerisinde kendince hareket etmeye devam etmiş. Şurası Fibonacci destek direnç seviyesi arkadaşlar. Şöyle daralttığımızda görüyoruz. Hem de pivot destek direnç noktası olarak bunu alırız. Hem de burada Fibonacci var. Tam birbiriyle kesişmişler. Zaten öyle olur. Şimdi Fibonacci çalışmış mı burada? Çalışmış çünkü pivot destek direnç noktası oluyor. Şimdi Hektaş geldi. Şurada bir yatayı aldılar. Beyaz çizgimiz neydi? 20 günlük ortalamamızdı. 20 günlük ortalamanın üzerine vurdu, attı. Güçlü bir işlem hacmiyle bizim düşeni kırdı. Kanalın dışına attı kendisini. Daha sonra burada şu mavimiz bizim 100 günlük. 100 günlüğü tosladı. Geçemedi arkadaşlar. Tekrar geri döndü. Desteğini kontrol etmeye. Burada destek ne? Düşenimiz. Düşeni kontrol etmeye geldi. Evet, kontrol etti. Buralarda oyalandı. Bir önceki dip seviyesine geldi. Çünkü buraya dip oluşturdu artık yatayda. Oradan tekrar hızlı bir şekilde yani geçen hafta yukarı gitti. Ben bakıyorum Hektaş ne yapıyor? Gidecek bu 200 günlüğü toslayacak veyahut da üstüne atacak. Orada tutunmaya çalışacak. Yapacak olduğu iki şey var. Bu arkadaş gitti. Üzerine geçemeden yani 200 günlüğü de ulaşamadan tekrar geri döndü.
Yani ben şurada bir yatay oluşturmaya başlayınca bir dip seviyesine bir destek direnç noktası olarak aldık. Bir de paralelini aldık arkadaşlar. Bakın paralelini aldığımız üst bandın üzerine geçti. Tekrar altına bıraktı. Demek bu paraleli çalıştıracak. Buradan bunu anladık. Şimdi bu hafta içerisinde de haldır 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 bir önceki hafta dolu dolu aldığı mumları dolu dolu olarak tekrar geri verdi. Şimdi bugün itibariyle geldi. Tekrar bu desteği kontrol edecek. Desteği varsa burada tekrar tutunup bu kanal içerisinde hareket etmeye devam edecek. Eğer desteği yoksa buradan bunu bırakırlar arkadaş. Şuraya gelir. Hemen belirleyelim. Yani 17.93'ler 18 bandına bırakırlar eğer o yatay kanalı kırarsa. Kırmazsa içinde hareket eder. Orayı da kırarsa nereye gelir? 14.70'lere gelir. Asıl tutunacak olduğu yer arkadaşlar eğer bırakırlarsa, biz teknik olarak bakıyoruz arkadaşlar. İlla buraya gelecek diye bir kural kaide yok. Eğer tahtacısı bırakırsa 14.89, 14.90'lara yani 15'ler civarına bu hisseyi yakın gelecekte bırakabilirler. Yani yakın gelecek dediğim ne olur? Bir ay içerisinde olur, 1,5 ay içerisinde olur, bilemeyiz. Ha gelmez, gelecek diye bir şey yok. Buradan alırlar. Yukarı yukarı dönerler. Yukarı dönerler, götürürler. Bizim beklentimiz ne? Vermesinler. Çünkü elinde olan yatırımcı var. Yukarı doğru devam etsin. Şimdi arkadaşlar buralardan destek alıp dönerse bu nereye gidecek? Şu 20 günlük 10 günlük ortalamalarda oyalanır da çünkü güçlü, güçlü hareket ettiği için onları çok dinlemez. 100 günlüğü dinler. 100 günlük burada. Neredeymiş? Aha burada. Bizim burada ne var? Fibonacci destek direnç noktamız var. Kaçmış o? 22.87. 22.87 bunun ilk direnci olur. Yukarı doğru dönerse. Onun üzerine atarsa şu bizim paralelimiz var. Kanalımızın paraleli 24'lere gelir. 24'lere gelene kadar da bu 200 günlüğü buraya çağıramaz arkadaşlar. 200 günlüğü hemen çağırmak kolay değil. Bu 24'ün üzerine atarsa burada en büyük karşılaşacak olduğu direnç bunun 20 günlüktür. Şuraya kadar gelir. Zaten kendi bir önceki zirvesi oluyor. Bunun nerede karşılaşacak? 24.80 nerede? 200 günlükte 80'lerde 90'larda karşılaşacak. 24.90'larda karşılaşır. 25 diyelim. Bu hisse 25'in üzerine kendini atar da oralarda tutunabilirse yönü yukarı arkadaşlar. Oradan nereye gider? Şuralardaki direnç noktalarını test ede ede şurada bir güçlü yakalar. Neresi o? 28.33'ler. Asıl Fibonacci destek direnç noktası şurası var. 30.89. 30.90'lar.
Buralarda tırmalayabilir özel bir şey yoksa. Ha, attı bunu, güçlü bir alımdı. Desteklediler alıcılar. Bunun üzerine attı. Yani burası kaç? 30.93. Yani 31. Bu 31 seviyesinin üzerine atınca diyeceğiz ki biz burada tutundu, artık yönü yukarı. Şu küçük küçük dirençlerini bu takip eder mi? Eder. Onlarla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Onlar yani geçemez, geri döner. İkinci de yukarı geçer. O tarz hareket eder. Aha buralarda hareket ettiği gibi. Asıl direncimiz bizim neresi? Siz de bir grafik açtığınız zaman bunu çizin. Yani yukarı yönlü bunun destek direnç noktası arkadaşlar şu çizgi. Bunu kontrol edeceğiz. Bu zaten bunlar yakaladığında 42'ler 43'lere geldiğinde bir önceki zirvelerine geliyor. Onun üzerine atarsa, bak şunu dikkate almıyorum ben. Şunlar şu sapmadır arkadaşlar. Bam bam yapmışlar, geri gelmiş. Asıl direnç noktaları şurasıdır. Yani buraya gider. Burada da zaten trend çizgisiyle karşılaşır. Yani bu hisse 44.30'larını filan üzerine atarsa yönü yukarı arkadaşlar. Artık 50, 60, 80 nereye gidecekse oraya kadar gider. Bakın çok hızlı burada yükseldi. Çok hızlı yükseldi. Tutamadık bunu, bizi burada gitti. Yani neredeyse Hektaş'la Aselsan'la hareket aynı, pardon, Sasa aynı biliyorsunuz. Neredeyse Hektaş almayanı, Sasa almayanı dövüyorlardı. Yani üzerine bir kelime, yani negatif yorum yapsan da saldırıyorlardı. Sen bir şeyden anlamıyorsun. Şöyledir, böyledir, şöyle şirket, böyle şirket. Siz ne deseniz de yatırımcı destekliyor. Hadi hadi destekleyin ya. Yatırımcı destekliyormuş. Küçük yatırımcı. Ya küçük yatırımcının edine, etine, budu ne? Desteklese ne olur? Desteklemese ne olur? Babalar bu ağırlığı iyi olan şirketleri götürmediği sürece veyahut da vermediği sürece. Yani öyle bir sosyal medyada olsun çok fazla lakırdı döndü. Biz dinliyoruz tabii. Bizler 25 yıl borsada geçirdiğimiz için artık kaşarlanmış durumdayız. Bunlar çoğu konuşanlar zaten ortalıkta gerekli gereksiz konuşanlar, bunlar pandemi borsacısı, karantina borsacısı hepsi. Çünkü o zaman ne alırsan gidiyordu. Ne alırsan, iyi kağıt kötü kağıt yoktu abi. Ne alırsan gidiyordu. Bunlar herkes kendini borsacı zannetti. Öyle borsacı falan olunmuyor arkadaşlar. Teknik taktik çalışmak zorunda.
Bakın gitti. Zaten bu açılarla giden bir hisse zaten bir yerde bırakılacaklardır. Şelale düşüşü olur. Bunda yine çok fazla şelale yapmadan şuralarda dağıttılar. Çünkü neden aşırı şelale vermediler? Eyfel olmadı. Çünkü ellerinde şu götürürken çok fazla mallandılar. Onu yukarılarda bir yerlerde buralarda yedire yedire bir yere gelmek zorundaydılar. Onun için buralarda tuttular. Yani bu psikolojiyi iyi yakalayın arkadaşlar. Şimdi bu hızla bu gidiyor. Bam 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 buralarda ne oluyor da gidiyor abi. Altın madeni bulsa gitmez yani. Altın madeni olan gübre bile bunun kadar gitmemiştir. Yani sen buraları bunu gördün 90 dereceye çıktığı zaman abi ver. En azından elindeki hissenin ağırlığını azaltmaya başla. Duruma göre geri kalan elinde kalan yukarı giderse de para kazanırsın. Sana para bırakır. Aşağıya düşerse de yükün hafiflediği için iyi yerde sattığın için de yani ortalamanı yükseltmiş olur. Satış ortalamanı onu da bir yerde mutlaka çıkarsın. Yani bu bir stratejin olmazsa borsada para kazanamazsın arkadaşlar. Yani at yarışı spikeri gibi olursun. O onu geçti, o onu geçti. Bakar durursun yani. Başka bir özelliği olmaz. Yani bakın nerelere geldi. Kaça gitmiş? Temettüler şey yapmıyoruz. 51 lira diyoruz. Çünkü bu fazladır. Temettü vermiştir. Bakalım bir ne yapmış. Yok bir şey vermemiş. 2022'nin 10. ayından beri bir şey vermemiş. Bu hisse 50 liraya gitmiş. 51 küsürleri görmüş. Şimdi geldiği nokta 20.90'ı kapattı arkadaşlar. 20.90. Yani şu alt kanal. Daha biz diyoruz ki bunu bırakmaları şuralara kadar bırakma ihtimalleri var diyoruz. Nerelere bunlara? 15'ler civarına gelme ihtimali her zaman var. Yani burada çok çok oyalanır, az oyalanır. Bırakırlar, çekerler. O biz onun tartışmasını yapmıyoruz. Yani 50 liradan 15 liraya gelen şirket. Yani Allah sabır versin buralarda alıp da gidiyor diye elinde tutanlara. Ha uzun vadede yine kâra geçerler mi? Evet geçerler ama şunun stresini yakalarlar arkadaşlar. Şu gelişe bakın. Nerede başlamış bu arkadaş? Şurada yine dağıtmaya başlamış. 32 liralardan tekrar buralara kadar çek ver, çek ver, çek ver. Yani düşüş kanalındaki tepki alışlarına ilgilenmeyin arkadaşlar. Siz çıkış bandındaki hisselere binin. Düşse bile toparlar, yukarı yoluna devam eder, sizi üzmez. Arkadaşlar benim Hektaş'la ilgili anlatabilecek olduklarım bu kadar. Yine video uzadı. Sormak istediğiniz bir şey varsa da yorum olarak yazın. Cevaplarız. Bildiğimiz kadarıyla. Yani Hektaş için şu an için çok parlak bir şey gözükmüyor. Dediğim gibi en azından 200 günlüğün üzerine şurada atması lazım ki olum pozitif tarafa geçti diyebilmemiz için. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip altına bir kelime de olsun yorum yapın. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirim zilini tıklayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, iyi hafta sonları.